Siz o hücreler değil misiniz lan? O hücreler ki dört milyar yıldır bizleri hep yaşatmak için çalışmışlardı. Siz saniyeler içinde kendi kendinizi öldürüyorsunuz. Siz çalışarak, çatışarak öldürüyorsunuz. Savaş şirketleri, savaş fabrikaları niçin kurulmuşlar? Niçin, ne için çalışıyorlar? Artık görsenize. Her işin içinde para var lan. Savaş işlerinde para. Öldürme, ölme işlerinde para. Toprakları kirletme, delik deşik etme, zehirletme işlerinde para. Suları, denizleri, okyanusları oksitleme, toksikleme işlerinde para. Ormanları kesme, içindeki hayvanlarla birlikte yakma işlerinde para. Yeryüzünü plastik çöplerle doldurma işlerinde para. Denizlerde, okyanuslarda plastik adacıkları yüzdürme işlerinde para. Karbon yakıtlarıyla atmosfere sera gazları püskürtme işlerinde para. Napolyon'dan beri para, para, para deyip koşuyorsunuz. Ölüyorsunuz, yine para. Her gün, her saniye para üretiyorsunuz ve bunu bilmiyorsunuz. Ve ürettiğiniz parayla ölüyorsunuz. Bunu da bilmiyorsunuz. Ürettiğiniz parayla ömürler boyu fakir, yoksul kalıyorsunuz. İşte bunu da bilmiyorsunuz.
Ne olur ıslak ıslak.
Biz böyle işlerin çarklarına virüsler sokacağız lan. Biz böyle işlerin çarklarında çalışmayacağız lan. Biz böyle işlerin çarklarında iş istemiyoruz lan. Biz böyle işlerin çarklarından Don Kişotları kurtaracağız lan.
Biz böyle sistemin çarklarına aşklar sokacağız lan. Biz böyle sistemin çarklarına aşkları sokacağız. Aşklar sokacağız. Canlıları, yaşamı kurtaracağız lan. Aşklar sokacağız çarklara. Çarklara aşklar sokacağız. Çarklara aşklar sokacağız. Çarklara aşklar sokacağız. Yaşamı kurtaracağız. Yaşamı kurtaracağız. Yaşamı kurtaracağız. Çarklara aşklar sokacağız. Çarklara aşklar sokacağız. Aşklar sokacağız. Aşkları çarklara sokacağız. Aşkları çarklara sokacağız. Aşklar sokacağız.